E, şu anda vatandaşlarımızın Türk'ü, e, tümü, tümü demeyelim de çoğu Türkiye'de izinde. İzinde olduğu için de alışverişler ona göre az olmaktadır.
Bulut, Ramazan ayının ve yaz tatilinin esnafları nasıl etkilediği ve bu sıkıntılı günleri nasıl atlatmaları gerektiği hakkında bilgiler verdi.
Ramazan'ın yaz ayında gelmiş olması e, benim gördüğüm kadarıyla eğer güçlü bir firma ise etkilemez. Yani mümkün değil. Çünkü biz en azından buradan yüz kilometre bir civara satış yapıyoruz. Ee, en azından dört yüz beş yüz tane müşteriye hizmet ediyoruz. Bunun yüz tanesi gidecek, üç yüz tanesi, üç yüz elli tanesi kalıyor demektir. Hani onun için tümünün Türkiye'ye izine gitmesi söz konusu değildir.
Kazım Bulut, Ramazan ayında ya da başka bir zaman iş yerinin bir ay kapatılmasının iş yapan firmanın zararına olduğunu söyleyerek müşteri kaybetmemeleri için uyarılarda bulundu.
Yani iş yerinin kapanması e, iyi görmüyorum ben. Yani iş yerinin kapatıp gidilmesi iyi değildir. Çünkü ister istemez kiraların, elektriklerin, diyelim Finanzamt'ın tüm hesapları otomatikmen geliyor. E, bu gelmesinden dolayı da iş yerinin kapanması o firmanın zararınadır. Yani mümkün olduğu kadar yerine güvenilir yedek bir arkadaş bırakarak, bırakaraktan en azından giderini giderini koruyacak bir şekilde e, dükkan e, açık tutulmalı ve giderini koruyacak şekilde en azından e, gelir elde edebilir, yani kasa elde edebilir. Onun için ben tüm müşterilerimin yani iş yerinin kapatmamasını istiyorum.
Türkiye'ye izne gidip de geri dönen vatandaşlarımızın geldiklerinde Türkiye'ye geri dönüş hayalleri içerisine girdiklerini ifade eden Bulut, ancak birkaç hafta çalıştıktan sonra normale döndüklerini söyledi.
Türkiye'ye giden izinci arkadaşlarımız zaten bir risk içerisinde gidiyor. Yani bir bunalım geçiyor, geçiriyor. Yani Türkiye'ye gidiyor, oranın bir havasını alıyor, Almanya'dan soğuyor. Bazen oraya gidiyorlar, oraya uyum sağlamamışlar, Almanya daha iyi diyor. Yani gelirler buradan artık ya Türkiye'de hayat çok güzel, şartlar çok güzel diyorlar. İşte her şey Türkiye'de var, çok modern diyorlar. Artık Türkiye temelli dönmek gerekir diyorlar veya Türkiye'de iş yapalım diyorlar. Ondan sonra aradan bir iki ay sonra <laughs> geçtikten sonra her şey unutuluyor. Yani bazen gerçeği çok görmek gerekir. Bir aylık izin Türkiye hakkında bir şey elde etmez. Tam konuyu kavramayabilirler. Bu yanlış düşüncedir.
Bulut her cumartesi Avrupa Ekspres programında bilgiler vermeye devam edecek.
Her hafta Cumartesi saat on ile on iki arasında e, yine bizim e, müşterilerimiz hakkında, genel olarak tüm vatandaşların e, konumu hakkında kendi idelerimi e, belirteceğim. E, dükkan sahipleri olsun, toptancı arkadaşların yaşam şekilleri, iş yerlerini nasıl yürütürler, nasıl canlı tutarlar, bu konuda genel açıklamalarda bulunacağım. E, tüm müşterilerimizden veya vatandaşlarımızdan ricam, e, benim idelerimi, düşüncelerimi dikkate alaraktan programı izlerlerse kendileri çok şeyler kazanacağına inanıyorum.
Kazım Bulut son olarak müşterilerinin ve Müslüman aleminin Ramazan ayını da kutladı.
Buradan e, tüm e, müşterilerimin, tüm Müslüman ülkelerinin e, Ramazan'ını canı gönülden kutluyorum. E, yeni bir Ramazan'a kadar sağlıklı ve mutlu olmalarını istiyorum. E, herkes bu Ramazan'da e, gereken görevlerini yerlerine getirmelerini, gereken görevleri yerine getirmelerini diliyorum. Ve e, herkesin e, yanaklarından, ellerinden öpüyorum. E, sağlıklı bir yıl diliyorum.
Et Dünyası Mannheim, Orta Almanya Ekspresi sundu.
Sevgili Avusturya Ekspres izleyicileri, iki bin dokuz iki bin on ilk programımızda sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Avusturya Ekspres programı olarak bütün Müslüman alemine hayırlı Ramazanlar diliyor ve Avusturya Ekspres ilk programımıza başlıyoruz.
yirmi yedi Eylül'de Yukarı Avusturya'da yapılacak eyalet ve belediye seçimleri için tüm partiler çalışmalarını hızlandırdı.
Auch besonders engagieren sollte. Das ist unser
iki bin dokuz Avrupa Kültür Başkentliği yapan Linz şehrinde yirmi yıldır belediye başkanlığını aralıksız olarak sürdüren Sosyal Demokratların adayı Franz Tobusch'un seçimlerden yine zaferle çıkacağına kesin gözle bakılıyor. Yaklaşık bir milyon seçmenin oy kullanacağı seçimlerde Türk adayların olduğu tek parti yine Sosyal Demokratlar.
Avusturya Genel Temsilcimiz Ali Tarakçı, Linz Plan ve Projeden sorumlu Belediye Meclis Üyesi Klaus Luger, S P Ö Linz İl Başkanı Christian Forstenleitner, Yukarı Avusturya Eyalet ve Belediye Meclis Üyesi Doktor Selçuk Hergüvenç, Sosyal Danışman ve Belediye Meclis Adayı Ahmet Kaya, İş Adamı ve S P Ö Belediye Meclis Üyesi Adayı Kenan Linzer'le de röportajlar yaptı ve seçimlerle ilgili düşüncelerini aldı.
Türk adayların oluşmasında önemli bir isimle beraberiz. Sayın Klaus Luger'le beraberiz. Können wir äh, über Wahl reden, Herr Luger?
Ja, am siebenundzwanzigsten September
S P Ö'de bu seçimde birçok Türk kökenli arkadaşımız aday gösterildi.
Oberösterreich
Ahmet Kaya, Kenan Linzer ve uzun zamandır bizi çalışmalarımızda destekleyen Doktor Hergüvenç sıralamada önemli yerlerde yer almaktadır.
Landtagswahlen in Linz Bürgermeister Es wird eine ganz, ganz entscheidende Wahl für alle Menschen in unserem Land.
Doktor Hergüvenç özellikle eğitim konularında çok destek göstermiştir.
Es wird in die Richtung sind,
Doktor Hergüvenç'in seçilmesinin S P Ö için güzel bir başarı olacağını kaydeden Luger, Türk seçmenlerin Doktor Hergüvenç'i mutlaka desteklemeleri gerektiğini belirtti. Klaus Luger, göçmenlerin seçimlere katılma hakkı ile ilgili çalışmalarını da anlattı.
weil er sich über Jahrzehnte engagiert hat für die türkische Volksgruppe, weil er ein äh, ganz erfolgreicher Schulmann auch ist, der sich in diesem Bildungswesen kümmert.
Yukarı Avusturya'da beş seneden fazla yaşayan bir göçmenin belediye seçimlerinde oy kullanma hakkının olmasını isteyen tek parti Sosyal Demokrat Parti'dir. Aynı zamanda vergi ödeyen herkese bu hakkın verilmesini istiyoruz ve bu konuda çalışmalarımız devam ediyor.
Und wir sind stolz darauf, dass die S P Ö ist die einzige Partei, die bei einer Linzer Gemeinderatswahl einen Türken an wählbarer Stelle hat.
Ayrıca Müslümanlar için önemli bir ay olan Ramazan ayında herkese huzurlu ve sağlıklı bir oruç zamanı geçirmesini diliyorum.
S P Ö'nün Linz İl Başkanı Christian Forstenleitner ise Linz şehrinde yüz kırk bin seçmenin oy kullanacağını belirtti ve sözlerine şöyle devam etti.
Wir bemühen uns über die letzten Jahre verstärkt um das Thema Integration zum einen.
Bu seçimde Avrupa Birliği vatandaşı olan herkes seçme hakkına sahiptir.
Wir sind auch die einzige Partei, die jetzt schon im Linzer Gemeinderat türkische Kandidaten hat.
Seçimlere altı parti katılacak ama en güçlü parti S P Ö.
Wir haben auch jetzt wieder türkische Kandidaten an wählbarer Stelle auf unserer Liste.
Türk kökenli seçmenlerimizin S P Ö'yü seçmeleri için önemli sebepler var.
Das ist, glaube ich, etwas ganz etwas Wichtiges, was die anderen Parteien auch nicht haben.
En başta Türk adaylarımız var. Bunun yanı sıra uyum ve eğitim için güzel çalışmalarımız oldu ve devamı da gelecek.
Wir können auf eine Bilanz der letzten sechs Jahre zurückblicken.
S P Ö'den aday olan Selçuk Hergüvenç, Ahmet Kaya ve Kenan Linzer ise Avrupa Ekspres mikrofonlarına şunları söyledi.
Ee, Seçimden sonra eğitim meselelerine biraz daha fazla ağırlık vermek istiyoruz. Sosyal konular bizim için çok çok mühim ve işin e, en e, üzücü tarafı da e, bizim gençlerin arasındaki işsizlik oranının çok fazla olması. Bu konularda makamlarla temasa geçildi. Bu konularda çözüm arama yoluna girildi. Eyalet Sosyal İşler Bakanı Sayın Josef Akıl'la konuşuldu ve Yukarı Avusturya'daki eğitim kuruluşları konuşuldu. Bu konuda e, ileriye yönelik çalışmalar yapıca, yapılacak ve bu çalışmaların bizim gençlerimize de faydalı olacağı görüşündeyiz.
Biz e, Türk toplumu olarak Avusturya'da yaşayan, Linz'de yaşayan, Yukarı Avusturya'da yaşayan e, Türk toplumu bireyleri olarak e, bütün güzel yönlerimizi maalesef e, birazcık kendi içimize kapanık olmamız nedeniyle bu güzelliklerimizi, bu gücümüzün farkında olmayarak bunu dışarıya taşımakta biraz e, herhalde eksik ve beceriksiz kalıyoruz. Bu nedenle bu seçimler e, Bizler için bir fırsattır. Artık e, sorunlar e, ülkedeki var olan siyasi platformlardaki bizlerin e, temsilcileriyle, bizlerin e, o konudaki aktivitelerle e, e, çözülebileceği kanısındayım.
Vatandaşlarımıza, özellikle Avusturya vatandaşlığına sahip olan Türkiye'den gelmiş dostlarımızın bu seçimlerde e, tercihli oylarını mutlaka kullanmalarını rica ediyorum. Çünkü bu seçimler bizim için önemlidir. İlk kez Avusturya tarihinde üç tane Türk adayımız var. Ve bu adaylarımızın Linz Belediye Meclisi'nde dahi temsil edilebilmeleri için e, tüm dostlarımızı sandık başına gitmelerini bekliyorum.
Sevgili Avusturya Ekspres izleyicileri, Avusturya'nın en eski belediye başkanlarından olan Linz Belediye Başkanı Franz Dobusch, vatandaşlarımıza yönelik, vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren çok